Evet sevgiler, saygılar, iyi akşamlar. Bugün günlerden on üç Aralık Cuma. Bugün altı saatlik bir çalışma yaptım. Şu sıralar gerçekten üstümde büyük bir ölü toprağı var yani çalışmıyor değilim de bakın gerçekten formda inanılmaz bir düşüş var. Yani çok hani şu gün neredeyse ağlayacaktım ders çalışamadığım için. Dün okul çok okulda çok böyle vaktim kayboldu yani. Bugün de böyle bugün birazcık yani şey öyle birkaç sorun vardı, onlar çözdüm ama altı saat çalıştım yine. Neyse ama şöyle toprağın üstünden atacağım. Öyle toprağı değil, toprağın üstünden atacağım ve eski forma ya birazcık bir rutinimi değiştirmeyi düşünüyorum, ne yalan söyleyeyim. Yok, bugün yok dur bu değil. otuz üç yetmiş beş geldi sabah çözdüm deneme. Gayet iyiydi, gayet iyiydi. <laughs> Dil bilgisinde bu sefer yine saçma sapan bir hata yaptım. Dur şunları bir gideyim. Şurada şöyle ya bu soruyu yanlış yaptım. Işığım devrildi. Pardon, pardon. Bugün şurada şu soruyu yanlış yaptım. Böyle. Ya çok saçma sapan böyle birazcık hızlanmak için orada hemen böyle bir hata yapmışım. Bir de ya iki denemedir şöyle soruları yanlış yapıyorum. Anlamadım gitti ya. Garip biraz. Hep de yanlışlarım böyle bu arada arda arda geldi bu denemede galiba. Burada tek başına gelmiş. Burada iki. Şurada bir yerde de arda ardaydı ya. Sanki. Ha bakın burada da arda arda. Yani bir tık. Neyse olur öyle şeyler. Yine otuz üç yetmiş beş gayet iyi. Ondan sonra A Y T fizikte elektrik üç dört beş neredeyse bitiyor. Ama üç dört beşten sonra şöyle üç D'ye ya üç D'nin yetmiş seksen sayfasını falan çözmüştüm ama sanırım ben Karaağaç'ın birkaç iki üç tane fasikülünü alacağım ya. Bilmiyorum. Çünkü yani her şeyi yüzde yüz hatırladığımı söyleyemem ve birazcık tekrara ve ya bir kaynağa daha ihtiyacım var yani. Dürüst olmak gerekirse bir kaynağa daha ihtiyacım var. Burada kaldım değil mi? Aynen. Burada bayağı altı video falan vardı. Şunlar bittikten sonra şöyle. Şunlar bittikten sonra bir altı test falan var sonrasında Ö S Y M tadında. Onları da çözeceğim. Yarın yüksek ihtimalle elektriği bitiririm. Zaten yarın artık hafta sonu. Kütüphaneye gidebilirim o yüzden. En son burada kalmıştım. Burası da bitti. Şöyle zaten bu test. Bu testte ben çok uğraştım ya. Ya birazcık çok işlem var. Hem de bazen bir yerde kaçırıyorum falan, tekrar deniyorum o soruyu. Bayağı uzun sürüyor. Öyle bakın bir de şurada şu vardı. Bu vardı. Bunu da öğrendim okuldaki. Aa, şu soruyu şey yap. Neyse tamam.
Bu kısmı da hallettim ama. Zaten kolaymış ya. Şöyle anlık tık tık ya keskin kesilince türevsiz oluyormuş o noktalarda. Basitmiş. Öyle. Burası da halloldu. Yani türev bir bugün bitti. Bu arada bu kitabın bayağı sonuna gelindi ya. Şöyle. Bayağı sonuna gelindi. En son ben nereyi gösterdiğimi hatırlamadığım için direkt şöyle göstereceğim. Buralar, buralar, buralar. Şu sıralar çok fazla video atamıyorum. Yani hiç çalışmadığımdan değil de böyle az çalıştığım günler ya da çalışmalarımın geç bittiği günler video atasım gelmiyor çok fazla. Böyle. Birebir ÖSYM'leri çözdüm. Ya ÖSYM zor soru sormamış ya bu konuda çok. Yani bilmiyorum, burada yoktu. Ya hocam da, okuldaki hocam dedi ki geometrik yorumu çok zor dedi. Orada zorlanacaksın dedi. Bakacağız diyorum. Şu kalemleri de şöyle kaldırıyorum. Bugün çemberde uzunluğu tam olarak bitirmedim. Yarın kütüphaneye bıraktım. Yani daha fazla çalışabilirim normalde. Saat şu anda yirmi bir kırk dört. Ama yani bugün bir, bir yeter. Bir yetti bana. Burayı da çözdüm. En son şuraya geldim. Zaten şurası ve şurası, hatta çemberde uzunluğu üstüne hoca, yani Kenan Hoca çemberin çevresini ayırmış. Onu da bitiririm. Sonra zaten ne kadar kalıyor? Dairede alan. Çok uzun değil sanırım burası. Dairede alan. Aynen. Yani şurada. yüz doksan altı sayfa. Ben şu an yüz seksen ikideyim. on dört sayfa var. En geç haftaya kadar çember ve çemberin analitiği kısmı da bitmiş olur. Öyle. Bugün de böyle bir gündü. Güzel bir gündü. Fena olmayan bir gündü. En azından diğer günlere kıyasla. Önümüzdeki haftaya daha böyle iyi girmek istiyorum. Çünkü ameliyat falan da gelecek şimdi. O zaman da yüksek ihtimal çalışamayacağım. Öyle. Neyse. Moral bozmaya gerek yok. Konu olarak iyi, iyi bir yerdeyiz. Kısım, yani net olarak da iyi bir yerdeyiz. Üzülmeye gerek yok. Düşüşler olabilir. Hepinize sevgiler, saygılar. İyi akşamlar. Aralık'tayız. altı ay kaldı. Düşmeyin. İyi çalışmalar.